Hepinize merhaba arkadaşlar. Video çekeceğiz. iki saattir video. Ya hayır, Piggy'ye girelim. Şimdi olur belki.
Tamam.
Piggy ben gireyim, sen benden gir.
Ee, videoya başlama yap.
Yaptım zaten. Play. Oyun başlamış bile haberimiz yok. Bir anda jumpscare gelecek, altıma işeyeceğim.
Hmm.
Oyunun sesini sonuna kadar kapattım.
Hack bulmuşlar.
Başlıyoruz yine. Müba.
Robi var, Robi. Robi gördüm.
Nerede?
Aa, oradaydı. Ee, o- işte şey edemem, tarif edemem.
Tamam gel hemen. Geldim yanına ben senin.
Ah! Ay, ay çok bağırdım galiba.
Nasıl yakaladı? Infection. Ben vent'te sıkıştım. Infection'mış. Piggy olarak vent'te sıkıştım. Bak bana. <laughs> Vent'e gel. Vent'te sıkıştım. Neyse ben vent'te dolaşıyorum. Game over. Çok çabuk yaşadım. Su nerede Ömer?
Burada, orada.
Oyunun sesini kapatır mısın? Beni de korkutuyorsun.
Hehe.
Zülü, sen Piggy olduğu için ölürdün sana ya, baksana.
Başlıyoruz bir daha. Ömer git şunu masaya koy.
Selamünaleyküm tamam.
Ha nereyi seçelim kız?
Bilmem ki. Bence ım, mal seçmeyelim bu sefer. Çünkü bir tane M'yi çıkartırsak kötü bir cümle oluşuyor. Um, school.
Sıkı
School.
Kötü bile yazdım. Hayır. En, en zor yerlerden biri.
Aa, bu arada bilmeyenler için ekranımız en kenarda küçük çünkü bir sorun çıktı. Yoksa kapanıyor diye öyle yaptık. Okey mi? O yüzden öyle izleyeceksiniz. Bu benim bu arada e, en...
Sana
Ya Traitor'ı seçtiler, kahretsin.
Ama şu kadar çok korkunç gibi. Abi
Videomuz kırk ikide bitiyor bu arada. Çok az kaldı. Ne kadar zaman hızlı geçti, ağlayacağım.
hem Traitor seçildi hem de burası seçildi. Yani istediğimiz hiçbir şey olmadı.
Öldük.
Maalesef.
Öldük. Vazgeç.
kötü gelmiyor.
Heh,
Bittik.
Demek istedim galiba.
Aa, Piggy oradan bize o öldür, öldürmüyorlar bize Piggy.
Evet, bittik. Kızım neredesin? Ben kayboldum bir saniye. Uzun zamandır oynamıyorum.
Şu kız beni takip ediyor.
YouTuber'ı sanıyor. Evet, haklı.
Buradan gel. Geleceğim sana.
O ne be?
Trafo. <laughs> Seni görmüyor lan o.
Piggy ne zaman canlanacak? Piggy orada canlanıyor. Neden oraya gidiyorum ki?
Çünkü kendi görmüyor sana. Kendi herkes görmüyor.
Öleceğim ben, merak etme. Öldüm bile, şaka. Piggy nerede? Allah'ım, Piggy arkamda. Traitor kim? Ben değilim.
Çünkü onu sana vurduğu için tren
Ben hiç değilim.
Tret Ömer traitor demeyi bilmiyor.
O zaman kim? Traitor.
tren tren bir şey var o.
Ama bilmemesi de...
Traitor.
Ama ama oha!
Traitor called traitor.
Sen Piggy'yi bana mı getir? Bu arada e, Elif, Elif Yuni. Piggy bana geliyor. Ne yapacağım?
Yes.
Çok zor.
Koşuyorum şu an. Koşma tuşuna bastım.
Ama enerjin az.
Yardım edip.
Kurşun aldım. Kurşunla ne yaparım?
<laughs>
Koş.
Aa, şu an tam arkamda Piggy.
Allah soku soku. Allah bu
Bir.
Öleceğim galiba.
iki bu yok. Soku seni.
Ben benim arkamda mı?
I feel like I'm dying. Oh no no no. Oh no.
Piggy'yi bana getir. Ben onu oyalayayım.
Ay, şu an e, gaza geldim, o yüzden aklıma gelen her şeyi söylüyorum.
Biz hiçbir şey daha yapamamışız ki.
Aa, bunu aldım da bunu nereye sokacağız?
Benim aa, o şey buraya geliyor. Bir de başka bir yere de gidiyor. Gel burası. Bir de
Aa, ben onu kullandım. Bıraktım bir yerde. Koş.
kaç kerotu şey vermemiz gerek. Pony.
Aa, Piggy'ye çekildi.
Öleceğim galiba.
Pony nerede? Pony'yi bulmamız gerek. Senin için kendi...
Ee, dönelim.
Pony!
Burada.
Pony, Pony!
Pone.
Kurtar bizi.
Pone. Pone.
Hey!
Pone. Pone.
Pony, o ne?
Pone diyorum artık ona.
Elindekine bakayım.
Pone diyorum.
Sekiz şaka bir şey var.
Birisi glitch yaptı. Elindekine bakayım. Aa, anahtar! Sonunda bulduk anahtarı.
Çünkü bu zordu.
Benim aşağı...
Bir tane daha buldum.
Ben şu an hızlı gidebiliyorum. Coştum. Şuradaki keratı al senin işin bittikten sonra. O turuncu anahtarı başka... O elindeki ne be? Orayı nasıl açacaksın ona? İnmemiz gerek. İnmemiz gerek.
Bir yerde bir şey bıraktım da. Bir yerde bir şey bırak.
İnmemiz gerek. Çabuk inmemiz gerek. Yeşil geliyor, buraya geliyor. Geri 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 öbür taraftan.
On saldırdı.
Neredesin?
Hmm.
Elif.
Elif neredesin?
He, öldüreceğim. Öldürecek yani, öldürecek. Kaç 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 Allah.
Seni kurtarmak için Carrot'u bulmam gerek. Yanıma getirdim Piggy'yi.
He.
Carrot! Carrot vardı bir yerde. Yukarı çıkmam gerek. Seni kurtaracağım.
Ay, şu an benim peşimde değil biliyorsun değil mi?
Aa.
Gitti. Gitti. Şanslıyım, çok şanslıyım.
Aa! Gözümün önünde birisi öldü. Benim peşimde şu an. İmdat.
Ben öleceğim, öldü. Aa, hayır ölmedim. Ben A F K buldum galiba. A F K to not die.
Bir şey diyeceğim. Birisi Carrot'u bulur mu lütfen? Zizi yere girdi çünkü.
Ama kalkıyor. O ne nasıl bir?
Yardım edin. Torture sıkıştı. Torture sıkıştı. Çok şanslıyız. Torture sıkıştı. Carrot. Carrot'u alamıyorum. Al. Aferin adam. Adam hayatımızı kurtardı. Noob olsa bile. Karakteri noob olsa bile bizi kurtar. Piggy.
Seninki de değil mi? Ne olmuş?
Piggy Vent'ten atladı Piggy. Piggy Vent'ten atladı. Gördün mü?
O yüzden çıktı.
Evet, burayı açtım.
Ben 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 Piggy'nin baş...
Gelin. Gelin, burayı açtım. Kırmızı anahtarı buldum.
Uç gidiyor.
Piggy'lerin başını. Şu an Piggy'nin başlarını döndürebilirim biliyor musun değil mi?
Kimi? Aa, Traitor öldü. Başardı.
Aa! Traitor mü öldü?
Evet.
Traitor kimdi sence?
Bence Jalex'ti. Jalex kim arkandaydı senin?
Aa, benim arkamda kimse yoktu yani.
Jalex. Jalex bence Jalex.
Ben de Jalex Wolf diyorum.
<laughs> Among Us mı oynuyoruz?
Evet.
Haklısın.
Birisi gitti.
Neyi seçelim?
Among Us'ın korkunç hali.
El alamıyorum.
Neyi seçelim? Karnivalı mı seçelim?
Hmm.
Çabuk.
Tamam, karnavalı seçiyoruz. Karnaval en kolay yer olduğundan ben karnavalı seçtim.
Ne yaptı, ne oldu?
Bu arada Ömer iki saattir yanımızda konuşuyor olabilir.
Aa, seçtik yedi.
Infection,
Zombi
Player, hayır, player infection seçme.
infection, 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 infection.
Sakın, sakın. Player, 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 player.
Birisi player bot seçmiş. Player bot seçtiğimizi düşünsene.
Ölmüştür. Player seçildi. Sulafina.
Hem player hem bot.
Piggy
Al Ufa.
Ömer, küfür etmek yok.
Ufa. doksan yirmi otuz
Niye pembe mister P'nin yeri?
Çünkü burası pembe olduğu için.
Renk körü müyüm yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Çünkü burası tren.
Ben galiba renk körüyüm arkadaşlar.
Ben ben tren.
Pembe görüyorum oraları.
Aa, çıktım şu an.
Anladım gitti.
Yanlış görmüyorsun ki, ben de pembe görüyorum.
İkimiz de renk görüyoruz. Görüyüz görü. <laughs> Oyunu unuttum.
Hayır, değiştirmişler sadece. Her zaman öyle pembe oldu.
Oyun anahtarların nerede olduğunu unuttum.
Var. Artık pembe oldu. Ben yeşil buldum.
Yeşil burada. Yanından geçti.
Evet işte onu alacaktım da sen al.
Piggy telefon funny.
Ben bile almadım. Sen direkt gittin. Ondan sonra aldım. Piggy kim?
Give me that key. Give me that key. Give me
Ben karnavalı açtım. Karnavalı açtım.
Şu an kaçıyorum.
Plank. Plank gerek.
Run, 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 run.
Run! Piggy'yi benim yanıma getirdin. Bu arada Piggy gelmiyor. Kaçma.
A, a, au, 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 au.
Elif. Elif Yuni. Elif Yuni yani arkadaşım Elif. Ne yapıyorsun? beş beş. Bulit. Bulit. Bulit neyse artık. Ne yapıyorsun?
Bunu yapıyorum.
Götünü bana sokuyorsun.
Bunu. Hayır, ayağımı sokuyorum.
Ayağını nereye sokuyorsun? Bacağına mı? Şu an tıklama seslerin geliyor. Al. Plank. Plank'i. Sen mavi anahtarı al. <gasps> Tuzağa takıldım. Tuzağa takıldım. İmdat.
Eğer şu an e, kaçıyorum.
Bu arada hızlı gidebiliyorsun şey yaparsan. Eğer kenardaki yerde olduğunda hızlı gidebiliyorsun. Plank'i buldum. Kurtulacağız buradan.
Ah bir de bana sor mavi anahtar.
Aa! Piggy arkamda. Piggy arkamda.
Ama benim de arkamdaydı.
Benim arkamda şu an.
Mavi anahtarın orada değilsin değil mi?
Vre, sen ama şu an ben senin arkandayım kızım. Wrench'i kullandım.
Aa!
Wrench'i kullandım. Wrench'i şimdi çıkışın yanındakinde kullanacağım.
Arkamda olmadığını biliyorsun değil mi?
Aa, teşekkür ederim. Ana siyah silah kullan. S- e, ben silahı alacağım, sen turuncu anahtarı al.
Ha.
Ama Piggy'yi atacağız ona. Put gibi böyle çaktı gibi yapacağız ona.
Silahı neden almadın?
Ömer o sıra.
Silah alsana.
Sen al. Ben kod Ben kodu aldım.
Hayır, ben turuncu anahtarı aldım. Tam kodu koy.
Nereye?
Silah tren.
Götüme mi?
Sence?
Bir silah.
<laughs> Götüme.
Oğlum.
Aa, Piggy hile yapıyor camper.
Başardım. Kodu kullandım. Sadece e, Hammer'a e, ve e, beyaz key'e ihtiyacımız var.
Ben sadece başkasını takip ediyorum biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Teşekkür ederim söyledi. Birisi silahı alsın. Ben aldım şu an onu. Piggy nerede?
Turuncu anahtarı nereye sokacağım biliyorsun değil mi?
Bende değil ki. Piggy nerede? Peşinde mi?
Aa atı.
Orada, orada.
Nerede? Şurada. Ey! Turuncu anahtar galiba.
Aa.
Aa şey Foxy'nin yerine gidiyor. Piggy'nin tam öldürdüğümüz yer. Ay. Foxy'nin olduğu yere gideceğiz. Oradaki
What the fuck?
Foxy'nin olduğu yere. Foxy diyorum, F NAF aklıma sokuldu iyice.
Foxy.
Aa değiştirmişler Foxy. Kıyafete bak. Kuyruğu da yapmışlar. Ben alırım.
Yok, yok.
Yeni bir badge aldım ben galiba. Orada bir şey vardı. Mavi bir şey dönüyordu. Ben aldım. Kaçacağız. Sadece şeye ihtiyacımız var. Hammer. Hammer kimde var?